98 numaralı rivayet İmam Buhari rahimehullah nakletmiş. İbn Abbas radıyallahu anhuma hazretleri diyor ki Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyurdu ki ni'metani, iki nimet vardır ki mağbunun fihima kethirun minen nas, İnsanlardan pek çoğu, birçoğu o iki nimet konusunda aldanmıştır. Es-sıhhatu, sağlık, sıhhat, vel ferah ve boş vakit. Zamanın yavaş aktığı devirlerde, hayatın fıtri bir tarzda yaşandığı devirlerde insanlar zamanın kıymetini bilme ve onu diledikleri gibi değerlendirme imkanına sahip idi. Efendim, modern zamanlara geldiğimizde kendi zamanımızı istediğimiz gibi planlama imkanından büyük ölçüde mahrum kaldık. Hele İstanbul gibi bir büyük şehirde yaşıyorsanız sabahleyin kalkıp işe gitmeniz, hele bir de bu yaka öbür yaka muhabbeti varsa, eviniz burada, işiniz öbür taraftaysa, efendim zamanınızın çok büyük bir çoğunluğu trafikte geçiyor. Bu aynı zamanda sağlığa, sıhhate de tesir ediyor. Dolayısıyla modern hayat aslında zamanımızın ve sıhhatimizin büyük çoğunluğunu elimizden alıyor. Böyle bir iptila ile karşı karşıyayız. Hasan-ı Basri Hazretlerinden yanlış hatırlamıyorsam nakledilen bir söz var. Zaman bir kılıçtır diyor. Ya sen onu kesersin ya da o seni keser. Sen onu zapturapt altına alıp dilediğin biçimde olması gereken tarzda değerlendiremezsen o seni alır öyle bir savurur ki fark edemezsin. Bir de biz de genel olarak zaman planlaması dediğimiz şey çok zayıf. Çok spontan yaşıyoruz, çok rastgele yaşıyoruz. Hayatımızı planlayarak, disipline ederek yaşama alışkanlığımız büyük ölçüde kaybolmuş durumda. Dolayısıyla buradan da bir israf, zaman israfı bahis konusu oluyor. İkinci olarak aramızda doktorlar var. Yapay yaşıyoruz. Gıdalarımız işlem görmüş gıdalar. Kullandığımız eşyalar kimyevi maddeler ihtiva ediyor. Giyim, kuşam, ev eşyası vesaire. Bunlar da sağlığımızı ciddi biçimde bozuyor ve tehdit ediyor. Dolayısıyla bu rivayetin anlattığı durum günümüzde ahir zamanda belki katlanmış bir vaziyette bizim için bahis konusu oluyor. İstesek de biz bunların Cenab-ı Hakk'ı razı edecek biçimde istihdamına, doldurulmasına, planlamasına güç yetiremiyoruz. Allah Teala bizi zaaflarımıza bağışlasın.
Geçmiş nesillerin, selefin zamanı nasıl değerlendirdiğiyle ilgili gerçekten çok enteresan, çok çarpıcı şeyler okuyoruz tabakat kitaplarında, teracim kitaplarında. Birkaç örnek zikredeyim size. Onlar için zaman ne ifade ediyormuş? Zamanı nasıl kullanıyorlarmış? İmam Ebu Yusuf rahimehullah, İmam Ebu Hanife Hazretlerine 17 sene veya bir rivayette 29 sene mülazemet etmiş. Hastalık gibi arızi durumlar dışında bir tek sabah namazını bile ondan ayrı kılmadım demiş. İmam Ebu Hanife Hazretleri sabah namazında gidiyor, namazdan önce gidiyor, namazı beraber kılıyorlar ve ondan hiç ayrılmıyor. Bu çok uzun seneler böyle devam ediyor. O kadar ki İmam Ebu Yusuf'un kendisinden naklediliyor. Diyor ki çocuklarımdan biri vefat etmişti. Ebu Hanife'nin dersini kaçıracağım endişesiyle çocuğun teçhizini, tekfinini, defnini akrabayı taallukata ve komşulara havale ettim. Ben koşarak Ebu Hanife'nin yanına dersine gittim. Böyle bir disiplin. Bu işin içinde tabii bir disiplin var ama aynı zamanda ilme ve ilim adamına karşı muhabbet ve bağlılık da var. Yani onlar biliyorlar ki bu işin bereketi böyle hasıl oluyor. Onun için bizim dilimizde üstada mülazemet diye bir tabir var. Mülazemet, ondan hiç ayrılmamak yani. Hazarında, seferinde, hastalığında, sağlığında o müsait olduğu sürece ondan hiç ayrılmamak. Özellikle Hint, Pakistan uleması, Hint ulemasının bir adeti varmış. Talebe hocasının yanındayken sürekli elinde bir defter, bir kalem bulunurmuş. Hocası birine bir şey mi söyledi? Hemen yazarmış onu. Hocasının evine misafir mi geldi? Nasıl davrandı? Ona kalkarak mı mukabele etti? Nasıl muanaka yaptılar? Nasıl musafaha yaptılar? Üstünde nasıl bir kıyafet vardı? Hangi meseleleri konuştular? O ne dedi? Bu ne cevap verdi? Hepsini teyip gibi kaydediyorlarmış. Bunlar çok önemli şeyler. Çünkü bunlarda daha sonraki nesiller için çok önemli örneklikler var. İnde zikri salihin tenzilur rahme diye bir söz nakledilmiş. İmam Ebu Hanife Hazretleri diyor ki, selefin, sahabenin ve tabiinin hallerini, ahvalini, davranışlarını, menkıbelerini konuşmak, anlatmak, nakletmek, yazmak ve yazdırmak bana fıkhın birçok babı ile iştigal etmekten daha sevimli gelir. Çünkü bu hallerde gerçekten büyük örneklikler var, büyük ibretler var.
İşte onların hali de böyleymiş. Vefat hastalığında İmam Ebu Yusuf Hazretleri'nin yanına İbrahim İbni Cerrah diye bir fıkıh alimi ziyaretine gitmiş. İmam Ebu Yusuf Hazretleri baygın vaziyetteymiş hastalığın etkisiyle. Bir süre sonra uyanmış. Onu yanında görünce selam sabahtan sonra demiş ki: "Ey İbrahim, sence cemrelere taş atarken yürüyerek atmak mı daha eftaldir yoksa binitli olarak atmak mı? Bir hayvana vesaireye binmiş olarak atmak mı?" Şaşırıyor, diyor ki yani şu haldeyken mi bunu soruyorsun? İstirahat et, ne yapacağım, boş ver filan. Yok diyor. Bir ilmi meseleyi öğrenmek ne mani var yani? Hastaysak hastayız. Diyor ki bana göre yürüyerek atmak eftaldir. Ahtate diyor. Yanlış oldu. O zaman diyor binitli olarak atmak eftaldir. Ahtate diyor. <laughs> Yanlış oldu. Bu aynı zamanda İmam Ebu Hanife Hazretleri'nin metodudur. İmam Ebu Yusuf rahimehullah, İmam Ebu Hanife Hazretleri'nin yanında ders görürken epeyce bir uzamış, yıllar yılları takip etmiş. Nihayet artık ben de halkamı kurayım diye düşünmüş ve geçmiş mescidin başka bir sütununun dibinde oturmuş. Orada kendi halkasını kurmuş. İmam Ebu Hanife bakmış ki Ebu Yusuf ayrıldı gitti. Demiş ki gidin ona bir soru sorun. <laughs> Deyin ki ona bir adam bir terziye bir kumaş rehin bıraksa, o kumaş da terzinin elinde telef olsa, adam onu tazmin eder mi, etmez mi? <laughs> Eder derse deyin ki ahtate, yanlış oldu. Etmez derse gene deyin ki ahtate. Gidiyor talebesi, diyor ki imamın selamı var, sana bir soru gönderdi benimle. Nedir diyor. Böyle böyle diyor. Adam terzinin yanına kumaş bıraktı. Kumaş onun yanında telef oldu. Tazmin eder mi etmez mi? Eder diyor. Ahtate diyor. Biraz duruyor duruyor. Ha tabii etmez diyor. Ahtate diyor yine. Nasıl yani diyor. İmam Ebu Hanife'den o şeyi aldı tabii. Cevabı aldı vatandaş. Eğer o terzi o kumaştan elbise yaptıysa, onu hazır hale getirdiyse ve o şekilde telef olduysa elinde tazmin etmez. Elbise yapmadan, elbise haline getirmeden telef olduysa tazmin eder diyor. Yani meseleyi tafsil etmek lazım. Tek bir cevabı yok. İşte bu da öyle. Tek bir cevabı yok. Eğer durup dua etmek eftal olan bir noktadaysan orada yürüyerek atmak eftaldir diyor. Değilse binitli olarak atmak eftaldir. Vefat hastalığındayken böyle bir mesele Mütalaa ediyor, müzakere ediyor karşısındaki kişiyle. Bu bahis uzar gider. Şu kadarını söyleyelim. Özellikle İslam uleması içerisinde zaman planlaması konusunda o kadar titiz olan insanlar var ki bunlar arasında mesela biz onun hiç güldüğünü görmedik denen insanlar var. Biz onu ya namaz kılarken görüyorduk, ya hadis naklederken görüyorduk, ya vaaz-ı nasihat ederken görüyorduk. Efendim veya zikr-ü tesbihat ile meşgulken görüyorduk. Hiç biz onun güldüğünü görmedik diyorlar mesela. Biz hiç onun boş konuştuğunu görmedik. Mutlaka bir şeyle meşguldür. Böyle denen çok insan var hakkında. Bu hal tabi böyle bizim gibi buradan bakınca, buradan bakmak durumunda kalan insanlar için böyle biraz tuhaf geliyor yani. Ama öyle değil. Hayatı dolu dolu yaşamak denen şey aslında bu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuş ya hani men amene billahi vel yevmil ahiri felyekul hayran ev liyasmut. Üç tane şey söylemiş Efendimiz. Birisi men amene billahi vel yevmil ahiri felyukrim dayfehu. Konuğuna, misafirine ikramda bulunsun. Kim Allah'a ve ahirete iman ediyorsa. Öbürü men amene billahi vel yevmil ahir felâ yu'zi cârehu. Kim Allah'a ve ahirete iman ediyorsa komşusuna eziyetten uzak dursun. Ve kim Allah'a ve ahirete iman ediyorsa ya hayır söylesin veya sussun, ağzını kapatsın. Hayatın her karesi için söylenmiş bir söz. Yani birisiyle konuşurken durumuna mahsus bir şey değil. Hayatın her anında, ömrün her safhasında ya hayır konuşun, konuştuğunuz şey hayır olsun. Birini bir hayra sevk etsin, bir ayet oku, bir hadis oku, ne bileyim birine bir nasihat et, bir hadis naklet, bir hayır işle dilinle ya da sus. Dilini kullanma, ağzını açma gibi. Abdülfettah Ebu Gudde merhumun Kıymetü Zemen indel Ulema diye çok nefis bir eseri var. Türkçe'ye tercüme edildi mi bilmiyorum. Edildi mi? Çok nefis bir eser. Tavsiye ederim. Alın okuyun. Kıymetü Zemen indel Ulema. Alimler nezdinde zamanın kıymeti. Bilmiyorum hangi isimle tercüme ettiler.
Zamanın kıymeti diyor hocam.
Zamanın kıymeti. Teşekkür ederim. Alın okuyun mutlaka. Tavsiye ederim. Burada tabii enteresan bir şey daha var. Bir insan vardır. Sıhhati, sağlığı yerindedir. Ama meşguliyeti çoktur. Bu insan o meşguliyetler arasında ahiretine yatırım yapmakta zorlanıyor. İşte bu büyük şehirlerin ahvali böyle.
Büyük büyük şirketler yöneten insanlar, devlet yöneten insanlar, bunların meşguliyetleri çok fazla. Dolayısıyla o arada ne yapıp edip bunu ticarete, manevi ticarete dönüştürmeleri lazım. Yani ben hep düşünmüşümdür küçüklüğümden beri. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya çalışmak, yarın ölecekmiş gibi ahirete çalışmak nasıl bir şeydir? Bu ikisi bir arada nasıl olur? Ben yarın ölecekmiş gibi ahirete çalışacak olsam dünyayı tamamen terk etmem lazım. Kapanıp bir odada tevbe, istiğfar, namaz, efendim, zikr-ü tesbihat böyle olması lazım. Yarın öleceğim çünkü. Yahut hiç ölmeyeceksem o zaman dünyalık teminine daha fazla zaman ayırmam lazım. Bu ikisini beraber nasıl götüreceğiz? Allahu alem niyeti tasihten başlayarak çoluk çocuğun rızkını temin için yaptığınız işi dahi ibadete dönüştürmeniz mümkündür. Dolayısıyla hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya çalışırken yarın ölecekmiş gibi ahiret yatırımını da ihmal etmemek, niyetten başlayarak işleri, eylemleri, faaliyetleri salih amele, ibadete dönüştürmekle olur demiş olalım.